Evet, yeni videodan hepinize selam arkadaşlar. Ee, bu video bir fragmandan yorumlama videosu. Arkamda da göreceğiniz üzere ama anlayamayacağınız üzere Biaz Kara Iyenin Laneti. Bu filmi bana e, filmin e, yönetmeni yolladı sağ olsun. E, yorumlamamı istemiş. Herhangi bir işbirliği değil bu. Herhangi bir ücret talebimiz yok. Veya onların da öyle bir talebi yok. Ben fragmanı şöyle bana yolladıklarında böyle bir alıcı gözü olmadan izledim. Şimdi hep beraber bir daha izleyeceğiz. Sonrasında da ben yorumlayacağım abi. Bir başlayalım.
Öyle kötü insanlar var ki cesetlerini toprak kabul etmez. Toprak cesetlerini kabul etse ahiret ruhlarını kabul etmez. Bazıları gelirler, oyun oynar giderler. Ama Biaz, Biaz kan ister. Vahşetinin sınırları yoktur onun.
Şimdi ilk yorum şu. Hemen başa alacağım ve durduracağım bir sahne var orada. Bu sahnede durdurduk. Abi bu sahnede kullanılan kanı ne yazık ki beğenemedim. Bir de boğaz kesilmiş burada. Boğaz kesildiği zaman böyle bir basit bir aslında yaradan ziyade burası kan gölüne döner. Boşalacak olan kan çok fazla miktarda olacaktır. Bunu tabii ki hocamız da aslında belki belki değil biliyordur yani. Ancak bu kanı, kan bana bir, bir tık böyle yapay geldi. Yani şu döküldüğü yer bak, kızın sağ omzunun alt kısmı çok güzel renk olarak. Ama ondan sonrasında bir kontrast çıkmış yani yayıldığı yerde. Oraları çok beğenemedim açıkçası. Yani çok beğenemedim değil, içim almadı. Çok realistik gelmedi. Boğazın kesilme şekli de çok e, realistik gelmedi. Çünkü boğaz bu kadar kan çıkacak ve öldürecek kadar kesilse o boğazın oradan ayrılması lazım bir miktar diye düşünüyorum. Bir miktar ama. Bokta boncuk aradık gene ama yapacak bir şey yok abi. Bu arada filmin fragmandan mütevellit renklerine bayıldım, onu söyleyeyim. Renkleri çok güzel. Çektikleri kamera Sony olabilir mi acaba diye düşünüyorum. Çünkü ışık da çok güzel. Yani set ekibi, görüntü yönetmeni e, bu filmde başarılı belli ki.
Böyle kötü insanlar
E, Işıkçılar da başarılı. E, masa da başarılı belli ki. Yani tabii bu filmi izlemediğimiz için kurgusuna bir yorum yapamayacağım ama renkleri ve ışık kullanımı açısından bence çok başarılı.
var ki Cesetlerini toprak
Bu arkadaki konuşmayı yapan arkadaş bir miktar text, text, text okuyor abi. Okuma yani text okuması. Bunun birazcık bana yapay, yapmacık, yapmacık yanlış bir kelime. Aslında yapmacık kötü bir kelime. Text text geliyor yani okuma okuma geliyor, öyle söyleyeyim.
kabul etmez. Toprak cesetlerini kabul etse, ahiret ruhlarını kabul et.
Bu aradaki nefesi anlayamadım. Yani toprak cesetleri kabul etse <sighs> bu, bu nefesi anlayamadım. Orada o nefese gerek yok bence. Çünkü zaten bir cümle silsilesi söylüyorsun. E, bu o yüzden yani toprak bedenlerini kabul etse ahirette kabul olmaz diye bağlanabilir.
Toprak cesetlerini
<sighs> Onu anlayamadım abi.
kabul etse, ahiret ruhlarını kabul etmez. Bazıları gelirler, oyun
Bazıları gelirler.
oynar giderler. Ama Biaz, Biaz kan ister.
Şimdi abi oyunculukta iç nefes dediğimiz bir olay var. Evet, iç nefes var ama iç nefesin kullanılacağı yerler var. Yani iç nefes her yerde kullanılmaz. Biz gerçek hayatta oyunculuk Shakespeare'in deyimiyle de hayata tutulan bir aynadır. İç nefes nerede olur? Korktuğumuzda, heyecanlandığımızda, dehşete düştüğümüzde, yani panik, yani vücudumuzun sempatik sinir sisteminin bizi atağa geçirdiği anlarda olur. Daralırız. Bak ben de şu an oldu mesela böyle. O bu nefes orada gelir. Bu, bu, bu böyle bir Biaz karakterini anlatırken bu nefes orada bana böyle çok çok gel, geçmedi bana, öyle söyleyeyim.
Vahşetinin sınırları yoktur onun.
Vahşetimin sınırları yoktur bunun. Bu tonlamada. No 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 no. Kesinlikle. Ama yaratılan karakter güzel. Bir ifrit çağırıyorlar. O ifrit sonrasında bir karakter geliyor. Ee, yaratıcı, orijinal, değişik. Nasıl izlediler, işlediler bilmiyorum. Filmi izlemediğim için bir şey söyleyemeyeceğim. İnşallah kısmet olsa izleyeceğiz. Bak bu karakter, bu sahne çok güzel ama bu sahneler böyle çok Hollywood Hollywood değil. Yani kullandıkları shotgun mikrofondan mı kaynaklanıyor bilmiyorum ama sanki böyle telefon kamerasıyla kaydedilmiş gibi geldi biraz ses.
İster. Vahşetinin sınırları yoktur onun.
Bak. Yani e, mikrofonla kaydetmeyi mi unuttular orayı? Bilmiyorum. Çok daha böyle, çünkü biliyorsunuz normalde Hollywood filmlerinde veya Amerikan filmlerinde öpücük bile diye duyarız. Burada bu sesin e, found footage olmayan bir filmde, yani sabit kamerayla çekilmiş bir filmde o şekilde gelmesi bana garip geldi. Renkler çok iyi. Yine söyleyeceğim oyunculuklar konusunda. Bu fragmanda oyunculuklar çok belli değil ancak diğer fragmanları açtığında oyunculukları birazcık konuşacağız.
Güzel. Fragmanın kurgusu da güzel. Onu da beğendim bu arada. Evet, şimdi hemen ikinci fragmana girelim. Bakalım bunda neler göreceğiz, izleyeceğiz. Ben dediğim gibi çok başta çok böyle çok böyle irdeleyerek veya alıcı gözle veya yorumcu gözüyle izlemedim. Şimdi bir daha izleyeceğim. Ben böyle mavi ağırlıklı renkleri seviyorum abi. Şimdi şöyle hemen baştan başlayalım. Konuşmak istediğim birkaç şey var bu fragmanda. Şimdi öncelikli olarak şu sol taraftaki ampulü keşke sökselermiş. Veya o, bunları hoca orada practical lights olarak kullanmış olabilir. Ancak kadrajdaki soldaki ampul, yuvarlak olan bu abajur ne boksa, bu neredeyse ekranın çok büyük bir bölümünü kaplıyor abi. Bu burada olmasaydı veya hoca bir tık daha bunun ampulün arkasından bir tık daha yakından çekseydi bunu, bence daha güzel olabilirdi. Keza şimdi farklı bir çekim açısı daha var. Bak bu çok güzel. Bu karakter bir şeyi böyle birisi bir şey gördüğünüzde bu kadar sakin reaksiyon vermez. Evde arkada bir şey yürüyorsa sen orada altına doldurursun. Yine az önce söylediğim sempatik sinir sistemin seni kaç ve savaş moduna sokar. O yüzden bu kadar sakin karşılanmaz abi. Bu açı. Bak bu açıyı ben çok sevemedim. Bu açı böyle birazcık bana selfie açısı gibi geliyor. Bunu bir tık daha uzaktan çekebilirlermiş. Bilmiyorum. Bu böyle oyuncuyu bana sanki çok güzel göstermemiş, onu söyleyeyim. Ama arkadaki derinliği güzel almışlar. Ama ben bu açıyı çok beğenemedim. Aga yürüyor bu arada evde. Bu da izliyor.
Ablamız bak çok güzel. Ablamız kambur duruyor. Abi sette bir kişi bile uyarmamış mı bu arkadaşı? Dik dur diye. Bak. Bak. Burada ince bir kambur duruyoruz. Omuzlarımızın geriye gitmesi lazım. Ben bu tarz şeylere takılıyorum birazcık. Böyle özellikle setlerde ve filmlerde. O sebeple bu ablamız burada dik dursaymış bir miktar daha güzel bir görüntü verebilirmiş. Ama sanırsam bir miktar boyun düzleşmemiz de var gibi. Ensemizde de bir tık hörgücümüz var. Bende de var bunların hepsi. Ondan ben bu tarz şeylere biraz dikkat ediyorum. Belki saçından da hörgüç varmış gibi gözükebilir ama boynunun bir tık önde olduğunu görüyorum. Yine bokta boncuk arayanlar serisi oldu bu ama bu börtü böcek olayını ben bu tarz filmlerde anlamıyorum ama bu tarz filmlerde yiyebilir. Eğer Dabbe serisi veya Siccin serisi gibi bir böyle bağırsak solucan zımbırtısı hep yoksa, eğer böyle tek sahnede kullanıldıysa kontrast çıkartmak için mükemmel. Ama çok fazla kullanılıyorsa çok suyu çıkıyor abi. Sevmiyorum ben o yüzden. Bak şimdi bu dikkatimi çeken bu, e, bunu bir tahta kalemiyle çizmişsiniz buraya. Güzel. E, bir sembol var. Bu sembol arkadaşların enselerinde de var. Güzel ama sembol güzel ama sembolün işlenişi güzel değil. Bak buraya bunu bir sağlam bir e, çizer getirip bunu buraya kanla daha doğal bir şekilde ve daha gotik ve korkunç bir şekilde işleyebilirlermiş. Ama bunu bir tahta kalemiyle karalamayı tercih etmişler. Bir hayalet, bir antik bir ifrit bunu gelip buraya tahta kalemiyle çizmez. Bunun tahta kalemiyle çizildiği bence çok belli. Keza bu enselere çizilen arkadaş da çok böyle bana doğal gelmedi. Bu da böyle bir çizme olduğu çok belli. Yani bunu da böyle bir e, oraya mühür gibi, bir baskı gibi, bir yanık gibi, yanık izi gibi bir şeyle yapabilirlermiş. Yapmayı tercih etmemişler. Saygı duyuyorum ama benim çok gözüme batıyor böyle şeyler. Birinde daha gelecek şimdi o görüntü. Bu agamız belli ki bir ifrit, bir antik bir ghost ama insanlara böyle e, eziyetler çektiriyor. Renkleri çok sevdim. Bu sahnede renkleri çok sevemedim. Çok fazla aydınlık var. Diğer karanlık e, renklerden ziyade bu böyle biraz daha kontrast çıkmış. Burası sanki böyle iPhone on beş Pro Max ile çekilip böyle bir hafif color verilmiş, bir color grading yapılmış gibi duruyor ama yani kötü değil. Bu bak şu renkler çok güzel. Evet, hemen üçüncüye atlayalım. Ben üçüncüye ayarlayacağım. Mikrofonu kapatsaymışım. Hemen üçüncü fragmanı izleyelim bir. Ondan sonra hemen bunu da yorumlayacağız ve kapatacağız videoyu.
Durdurmak istiyorum çünkü üstüne konuşuyoruz zaten, vakit kaybetmeyelim. Şu sol tarafta kadrajın içinde olan bir süs, bir boru gibi bir şey var. Bu boruyu anlayamadım abi ne olduğunu. Ee, bence gerek var mıydı bilmiyorum. Bu sahneyi konuşmak istiyorum hemen. Ee, bu sahnede arkadaşımız uyuyor ancak bu uyuma bana çok geçmiyor. Hafif de bir seyirme, bir rüya efekti vermiş, vermek istemişler. Bilemedim abi. Bu sahneyi böyle çok oyunculuk adına, e, içim almadı. Ama bir izleyelim tekrar. Yani burada gözümüzü de şöyle kısmış olmamız burada gerçekten uyumadığımızı bana hissettirdi. O sebeple, e, bir miktar daha böyle bir oyuncuyu rahatlatarak burada uyumasını sağlayarak inceden ama çok inceden. Yani hafif böyle içi geçecek. O kıvama getirip yani en azından içi geçmese de bir beş on dakika vakit ayırıp beş on dakika gözlerini kapatıp sakince bir nefesine konsantre olması sağlanırsa eğer oyuncu biraz daha odaklanacaktır. Ama burada belki birkaç take almış olabilirler. Artık konsantrasyonunu dağıtmış, dağılmış olabilir, yorgun olabilir, gece çekim olabilir, artık on ikinci saatin sonları olabilir çekimin sette. O sebeple, e, bu böyle bu sahne böyle benim gibi yine büyüteçle izleyenler için böyle bir tık geçmeyen bir sahne oldu.
Ya sen,
Bu çekimi çok beğendim. Çok güzel bir drone çekimi almışlar. Gerçekten çok başarılı. Bu konuda tebrik etmek lazım. Yani bravo, güzel bir sahne, şey, e, çekim.
sen ne umursamaz bir adamsın ya.
Bu filmle ilgili söyleyeceğim en majör şey oyuncular gene. Oyuncuları nereden seçtiler, kim bilmiyorum. E, belki bir tiyatro bölüm veya o kendi okullarında veya çalışan bir yerlerde bildikleri bir yerden birilerini almış olsa gerekler ki oyuncuların hiçbirini tanımıyorum ben. Oyuncuları tanımıyor olmamız, ünlü olma, olmamaları, ünlü olmamaları bunların kötü oyuncular oldukları anlamına gelmiyor. Ancak enerjileri bir tık düşük geldi bana.
Dün gece bizi bildiğin bir şey ziyarete geldi. Sen hiç...
Biaz.
O kadın kahkahasına bir reverb verseymişsiniz ve sonuna bir delay veya echo ekleseymişsiniz.
Demek üç
Semboller, aa, no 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 no.
damgalı koyun beni ziyarete gelmiş öyle mi?
Yani eh diyelim.
Siktir ya.
Kurbanlar halüsinasyonlar görür.
Bak o hasiktir yağının sonundaki reverb'ı az önceki kahkahaya verecektin abi.
Davranış bozuklukları sergilemeye başlar.
Sizin için artık çok geç.
Oğlum bu ne Cenk?
Kimse yok mu? Bu hançer sayesinde bir nebze de olsa kendinizi koruyabilirsiniz.
Oğlum bana emir verip durma ha.
Verirsen ne olacak?
Mikrofonu kapatıyorum ki filmin sesini de almasın. Sonra yankı yapıyor. Bak bu sahneyi bir izle abi. Bu sahnedeki oyunculuk bir miktar düşük geldi bana. Bir beraber bakalım.
Koruyabilirsiniz.
Oğlum bana emir verip durma ha.
Burası.
Verirsen ne olacak lan? Verirsen ne olacak?
Orada abi oyunculara şöyle birbirlerine ince bir tokat attıracaksın. O ona vuracak, o ona vuracak. Gerçekten vuracaklar abi. Birbirlerine bir sinirlenecekler. Gerçekten birbirlerine sinirlenecekler abi orada. Ama sonra barışacaklar tabii. Kavga değil. Yani izin vereceksin abi. O ona bir tokat atacak. O ona bir, tabii tokat dediğim böyle bir bilincini kapatacak gibi değil yani. Bir birbirlerini bir itekleyecekler abi. Anladın mı? Böyle bir ince bir husumete girişecekler orada. Ondan sonra o sahne bak nasıl çıkıyor. Yani bu filmle ilgili toplayacak olursak benim gözlemlediğim renkler olarak kurgusunu bilmiyorum, izlemedim ama renkler olarak Hollywoodvari bir film olmuş. Güzel çekimler olmuş gibi düşünüyorum ama tabii ki benim için bir filmde en önemli şey senaryo, onu bilmiyoruz. İkincisi oyunculuk. En önemli şey benim için kıstas senaryo ve oyunculuk. Zaten senaryo ve oyunculuk iyi olursa ondan sonrası rekesi mekesi her şey otomatik çözülüyor. Ne yapacağını biliyorsun çünkü. Ama senaryo ve oyunculuk eğer zayıfsa, e, bunlardan senaryo zayıfsa oyunculuk kurtarmaz abi. Öyle söyleyeyim sana. Ama senaryo kuvvetliyse, oyunculuk bir tık zayıfsa o bazen taşıyabiliyor onu. Bazen, ama oyunculuk kötüyse, senaryo da zayıfsa o filmi istersen abi yirmi tane Ari ile çek. Ya Hollywood'dan görüntü yönetmeni, ses yönetmeni getir, gene cacık olmaz. Yani bu filmi merak ediyorum. Eğer bana ulaştırırlarsa izlemek isterim. İzleyip de filmden yorumlama videosu yapmak isterim. Özetleyecek olursak ben renklerini beğendim. Ee, ama dediğim gibi kurgusu, fragman kurgusu çok başarılı. Sadece işte konuştuğumuz videoda konuştuğumuz doneler bir tık gözüme battı. Onlarla ilgili yorumumu da yaptım zaten. Bu, bu haftanın yerli fragmandan yorumlama videosu olsun. Bu hafta bir yabancı fragman gelir. Bir tane de artık yabancı film yaparız. Filmden yorumlama yaparız. Onların dışında da belki bu hafta bir canlı yayın olabilir. Ona çok emin değilim. Ama programa göre bakarız ve konuşuruz arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediysen çok teşekkür ederim. Her video söylüyoruz. Kanala abone olmak, yorum yapmak ve videoları beğenmek ücretsiz. Ve on beş lira gibi bakiyeyle de kanala katıl abonesi olarak bana destek olabilirsiniz. Bu da moral motivasyon olur. Ee, videoyu gerçekten buraya kadar izleyenlere ve bu beğenileri ve yorumları, abonelikleri atanlara çok teşekkür ederim. Bir sonraki video görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.